Selamlar hepinize. Sezonun ilk LPL değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyim. Tabii diğer ligler yavaş yavaş sona ulaştığı için aynı zamanda LPL de playoff dönemine geldiği için LPL'den de konuşmasak olmazdı. Sonuçta son iki dünya şampiyonunu çıkaran lig. Tabii ki maç sayısı aşırı fazla olduğu için hepsini takip edemiyoruz. O yüzden sezon içerisinde düzenli program yapamıyorum. Artı koronadan dolayı, karantinadan dolayı maçlar bayağı da sıkıştı. Yani günde 3 seri falan oynanmaya başladı LPL'de. 6 gün devam etti maçlar. Bayağı bayağı sıkıştı maçlar. O yüzden maçların hepsini izleyemedim. Onu şimdiden söyleyeyim. Ama playoff'a kalan takımların birbirlerine karşı oynadıkları maçların neredeyse hepsini izledim. O yüzden özellikle onlardan bahsedeceğim. Alt sıra takımlarından bahsetmeyeceğim. Arada tabii ki playoff yarışı içerisinde olan, son anda işte playoff yarışından düşen takımlar vardı ama onlardan bahsetmeyeceğim. Tamamen playoff odaklı takımlardan bahsedeceğim. Şu anda ekranda gördüğünüz kadroları açık olan takımların hepsi playoff'a kaldı. Bunlar alt sıradan başlayarak WE, Team WE 8. sıradan, RNG 7. sıradan, EDG 6. sıradan, eStar 5. sıradan, Top Esports 4. sıradan, FPX 3. sıradan, JD Gaming 2. sıradan ve Invictus 1. sıradan playoff'a kaldı. Tabii tuhaf bir senaryo oldu. Kimse belki de FPX'in bu kadar aşağıda kalmasını ya da RNG'nin bu kadar aşağıda kalmasını ya da JDG'nin bu kadar yukarıda kalmasını beklemiyor olabilirdi ama takımların sezonlarını değerlendirerek başlayalım. WE yine sezonun son anında, son dakikalarda yaptıkları atakla bir şekilde playoff'a atmayı başardılar kendilerini. Geçen sene de benzer bir senaryo olmuştu onlar adına. Son dönemlerde bunu yapıyorlar. Tabii onların kadrosu daha genç bir kadro. İşte geçen sene de bahsettiğimiz Plex ve Morgan ekseninde özellikle Plex etrafına bir oyun oynamaya çalışıyorlar. Plex, Griffin'in o Chovy ile beraber çıkan kadronun yedek parçalarından bir tanesiydi. Sezon içerisinde de bu, özellikle tepedeki takımlara karşı oynadıkları maçlarda açıkçası ben onların gençliğinin, acemiliğinin biraz göz önüne çıktığını düşünüyorum. Yani bu diğer 7 takımla, playoff'taki diğer 7 takımla oynadıkları maçlarda. Ve ilk playoff serisinde de eStar'a karşı oynayacaklar. eStar diğer üçlüden biraz farklı bir sezon geçirdi. Ama o playoff eşleşmesini sonra değerlendireceğim. WE fena bir sezon geçirmedi kendileri adına ama sadece alt sıradaki takımları yenebildiler. Daha iyiye gitmeye ihtiyaçları var. Bu oyuncu grubunun yani potansiyeli yüksek bence bu oyuncu grubunun. Özellikle Plex'in ama bu oyuncu grubunun hala daha fazla gelişmesi gerekiyor playoff'larda bir şeyler yapabilmek için. 7. sırada RNG var. Uzi yok. Uzi'nin olmaması açıkçası bence onları çok da etkilemedi. Ben Betty'nin gayet iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum bu sezon içerisinde. Ama takım tam bir Xiaohu takımı. Hatta sadece Xiaohu takımı. Langxi geçen sezonun gerisinde. XLB geçen sene yükselme liginde, Çin'de yükselme liginde oynayan bir oyuncuydu. Onun acemilikleri çok belli oluyor. Bilibili Gaming'deki Meteor ilk çıktığı zamanki hali gibi duruyor XLB'nin. Meteor daha sonraki sezonun oyunun en iyi oyuncularından biri olmuştu.
Ama ilk sezonda çok sıkıntılı gözüküyor XLB. Xiaohu ne kadar oynarsa o kadar maç kazanabiliyorlar. Ve bu bir takımın geleceği için iyi bir senaryo değil bence. Uzi zaten oynamıyor. Uzi'yi çok fazla soran olmuştu bana YouTube'da, Twitter'da vesaire. Uzi inaktif. Sağlık sorunları nedeniyle sakatlıktan diyelim yani. Kendini iyileştirmeye çalışıyor Uzi. Tabii ki o kadar yüksek bir seviye bir oyuncu ki Uzi. Yani 2013'ten beri dünyanın en iyi nişancılarından biri. O yüzden takım ne olursa olsun onu her türlü elinde tutacaktır. Sözleşmesi falan feshedilmeyecektir. Ama Betty de en tepe grup olmasa da, yani işte Uzi, Ruler, Deft grubu olmasa da onların bir tık altındaki gruptan gayet de iyi bir sezon geçirdi bence bireysel anlamda ama RNG'ye yetmedi çünkü RNG kadro kalitesi olarak artı oyun planlaması olarak diğer takımların gerisinde, en azından tepedeki beşlinin gerisinde olduğunu söyleyebilirim. 6. sırada EDG var. EDG'de hala değişen hiçbir şey yok. Yıllardır hala olaylar aynı. Meiko ve Scout, bu kadar. Takımda hiçbir şey yok. Ormancı buldukları ormancı JJ'ye JJ diyeyim, Şeşe diye mi okunuyor nasıl tam bilmiyorum ama bence çok zayıf. Yani en azından tepedeki takımlarla kıyasladığımız zaman, yani şimdi diğer takımlardan birazdan bahsedeceğiz işte. EDG'de ikinci olan mesela Kanavi çok iyi bir çıkış yakalamıştı. Tian'dan çok geride. Ne bileyim Wei'den çok geride bence oyun olarak. Ama yani özellikle bu sezon içerisinde jungle'ın önemi bir tık düşmüşken, orta koridorunuz değerliyken onlar zaten tepedeki takımlardan böyle tuhaf tuhaf maçlar çaldılar. RNG'den falan da çaldılar ve o galibiyetlerle, yani yine Scout sayesinde bir şekilde playoff'a gelebildi EDG. Ve 6. sıradan playoff'a girecekler. Şimdi gelelim Tepe 5'liye. Tepe 5'te sezonun sonunda E-Star ve Top Esports aynı skorda ve aynı maç galibiyet sayısında bitirdiler ama hem aradaki maçı Top Esports kazandı hem de ligin ikinci yarısında Top Esports zaten daha çok maç kazanan tarafta. O yüzden 5. sırada kaldı. E-Star sezonun başında inanılmaz bir giriş yapmışlardı. Kimse bu takımı tanımıyordu. Tanıdığımız tek oyuncu Xiaoxi'ydi. Xiaoxi de Flash Wolves'un dağılmasından sonra buraya gelme fırsatı yakalamıştı. Orada da fena bir oyuncu gibi gözükmüyordu ama biraz tuhaf, ahmakça hatalar yapıyor gibi gözüküyordu. Ama bu takımda çok iyi liderlik etti. Özellikle sezonun ilk yarısında. Hatta IG'yi dümdüz falan ettiler yani. Bu takım net şekilde bir Crying takımı. Bunların hepsi yeni oyuncular, isimlerini bilmemeniz çok normal. Ben de bu sezonu öğrendim. Merak etmeyin hepsinin isimlerini. Ama baya baya Crying takımı ve takımın oyun planı, draftları falan hep Crying üzerine yapılıyor. Yalnız sezonun ilerleyen aşamalarında biraz çözüldüler. Sezonun başındaki o patlayıcı performansları hem biraz takımların metayı anlamasından dolayı. Çünkü onlar sezonun başında çok fazla erken oyun odaklı ve skor odaklı oyun yapabiliyorlardı. Çok fazla yani. Sürekli Elise Renekton'dan takır takır galibiyet falan alıyorlardı. Ama sezonun ilerleyen dönemlerinde takımlar bu stratejinin en optimal strateji olmadığını ve ejderleri daha fazla alarak, harita üzerinde baskı kurarak, takım savaşlarıyla daha büyük üstünlükler kurabildiğini fark ettiler ve zamanla E-Star'ın biraz büyüsü bozuldu. Bence hala altındaki 3 takımdan daha iyiler.
Yani RNG'den, WE'den ve EDG'den hala daha iyiler. Çaylak bir takım olmalarına rağmen. Ama tepedeki dörtlüyü zorlayabileceklerini düşünmüyorum ben. Çok iyi bir sezon. İlk sezonları tebrik etmek lazım. Çok çok da iyi gittiler. 11-5 harika bir skor bu arada bu lig için. Bu kadar karambolün olduğu bir senaryoda. Bu arada ikinci 12-4 yani. Orayı da şey yapmayalım, es geçmeyelim. Yani JDG de 12-4 ile ikinci oldu. Ama çaylak olmalarına rağmen çok çok iyi bir sezon geçirdiler. Tebrik ediyoruz. Bence önleri de çok açık eStar'ın. Gelelim dördüncü takımımıza. Şimdi Top eSports hile yaptı. Hile derken tabii ki şaka mahalli söylüyorum. Sezonun ortasında geldiler. Muhtemelen ligin en iyi nişancısını aldılar. Biraz ayıp oldu tabii öbür takımlara. Top Esports'un sezonu hiç iyi başlamamıştı. Hatta sezonun başında net şekilde Loken'i kaybetmenin acısını çekiyor gibilerdi. Karsa Knight'ın yanına tam bence ideal transferdi ve çok da iyi çalışmalarını bekliyordum ama sezonun başında Loken'in eksikliğini acayip hissediyorlardı. Loken bu arada JDG'ye gitmişti sezon başında. Loken'in eksikliğini hissettikleri için de sezonun ortasında boşta olan, hatta bizim sezon başında nasıl oldu da bu adam kontrat bulamadı dediğimiz JackeyLove'ı kadrolarına kattılar ve oradan sonra dümdüz yukarıya fırladı ivme. Neden? Çünkü aşırı yetenekli bir mid laner'ları var. Çok çok iyi, yıllardır çok iyi performans gösteren bir ormancıları var. Bence gayet iyi bir supportları var. Yani iki supportları da bence iyi. İkisi de oynuyor bu arada. Yuyanjia da oynuyor, Kiki de oynuyor. Yani ikisini de oynatıyorlar. Bence ikisi de verim veriyor ama asıl işleri değiştirecek adam JackeyLove'dı. Onların net bir AD carry'e ihtiyacı vardı. Geçen sene de onları başarıya ulaştıran aslında en büyük etmen Loken'di. Çünkü Knight ne kadar play yaparsa yapsın, onların tabii geçen sene XX oynuyordu. XX'e ne kadar uyum sağlayabilirse sağlasın, 369 ne kadar takıma fayda sağlıyor olursa olsun, LPL'de şu bir gerçeklik ki LPL'de oynuyorsanız nişancınız hasar vurmak zorunda. Hem de çok vurmak zorunda. Her takım için böyle bu. Burada şampiyon olabilmek istiyorsanız nişancınızın iyi olması gerekiyor LPL'de. Diğer koridorlarınız tek başına yetmiyor. Yani bunun en büyük örneğini işte Invictus Gaming dünya şampiyonu olurken belki de dünyanın en iyi iki tekli koridoruyla oynuyor olmalarına rağmen JackeyLove işler sıkıştığında sorumluluk alıp işi götüren adam oluyordu. LPL takımlarında buna ihtiyacınız var. JackeyLove'ı kadroya kattıktan sonra da Top Esports çok ciddi bir yükselişe geçtiler ve playoff'a 4. sıradan adlarını yazdırmayı başardılar. 3. sırada FPX var. FPX'in de biraz şansına gitti aslında bu sezon. FPX sezonu çok kötü başlamıştı. 2 mağlubiyetle başlamışlardı. Sonra korona arası geldi. Korona arasından sonra bayağı bir uzun da sürdü tabii Çin'de. İlk Çin'de çıktığı için bu hastalık. Orada çok da uzun sürdü ara online'a geçilmesi de. Yalnız korona arasından döndükten sonra bayağı bayağı metayı anlamış bir şekilde geldi FPX tarafı. Bence ilk başta da anlamışlardı. Sadece uygulamada biraz problem yaşıyorlardı. Ama ben dünya üzerinde ilk olarak bu yeni ejderlerden dolayı ejder ruhu metasını ilk olarak FPX'in anladığını düşünüyorum bütün dünyada. Hatta o dönem mağlup oldukları maçlarda tweetlerim de vardı. Bence FPX çok iyi anlamış bu metayı diye.
Sonrasında da zaten bu metaya uygun bir şekilde nasıl oynanacağını çok net gösterdiler. Takıldık. Hala Rumble oynuyorlar. Batı'da mesela çok daha azaldı orta koridor Rumble oynamalar falan ama onlar hala takır takır Rumble oynuyorlar. Hem Doinb'nin oyuncu karakterinden dolayı hem de aslında çok efektif olabildiği için erken bir şekilde gezdirdiğinizde. Tabii LWX'i de çok rahat kastırabiliyorlar bu şekilde. Ama üçüncülükte kaldılar. Neden üçüncülükte kaldılar? Çünkü tepedeki takımlardan özellikle son seride çok büyük bir aksama yaşadılar. Top Sports'a yenildiler. Top Sports yenseler ikinci olacaklardı bu arada. Top Esports'u. Son serilerinde yenildiler. Açıkçası bayağı da iyi oynadığını düşünüyorum ben FPX'in o seride. Tabii Top Sports daha iyi oynadığı için kazandı. Yani öyle olmayacak senaryolar, işte biri çok kötü günündeydi falan şeklinde olmadı. Bayağı bayağı iyi bir maç oldu o ikisinin arasında. FPX son dünya şampiyonu 3. oldu bu seride ve bu seriyle birlikte. Ve açıkçası ne olursa olsun ben metayı çok iyi anlamış olmalarına rağmen özellikle 1 ve 2. sıradaki takımların onlardan çok büyük bir farkı var. Onların tekli koridoru inanılmaz iyi birebirciler. İkisi de. Yani hem Zoom hem Dışay ve bence FPX'i burada tutan diğer taraflarda yaptıkları iyi işler, takım uyumlarının bence daha iyi olmasına rağmen burada tutan şey bu oldu. Sezon içerisinde başta Kaan'la başlamışlar. Sonradan daha çok Gimgun'la devam ettiler. Evet, Gimgun zayıf tarafı oynamaya çok alışık bir oyuncu ama şimdi birazdan, hatta şimdiden başlayayım. İkinci sıradaki takımımızda Zoom var. Zoom da zayıf tarafı oynamayı çok iyi bilen bir oyuncu. Hatta zayıf tarafta bazen kazanan da bir oyuncu. Gimgun çoğu zaman kaybetmemeye oynuyor. O yüzden çok büyük fark yaratılacağını düşünüyorum hala FPX karşısında. FPX'in diğer taraflardan daha büyük üstünlükler yaratması gerektiğini düşünüyorum playoff'ta. İkinci takımımız JDG. Benim evladım Zoom burada. Onlar sezonun başında bir de Loken transferi yapmışlardı. Loken eski oyuncularıydı onların. Hatta sezonun başında biraz Kanavi'den dolayı, Griffin skandalından dolayı uğraştılar da. Sezona da çok kötü girdiler aslında. 5-4'lerdi sezonun ilk yarısında. Karantinanın öncesinde 3-4 falanlardı galiba. Ya 3-4 ya 2-3 mü ne, öyle bir şeylerdi. Karantinadan da zaten aslında karantina dönüşüne de online'a geçtiğinde lig iyi başlamadılar. Sonra bir şey oldu. 7 maç üst üste kazandı JD. Ne oldu biliyor musunuz? Zoom geldi. Zoom oynamıyordu o maça kadar. Oynayamıyordu. Zoom geldi. Takım herkesi yenmeye başladı. Dümdüz etmeye başladılar ligi. Zaten alt sıra takımlarını dümdüz stompluyorlar. Üst sıra takımlarıyla da kafa kafaya oynuyorlar. Onlardan da maç alıyorlar vesaire. Ve JD Gaming çok çok iyi bir sezon. Hatta gösterelim size JD Gaming'in istatistiklerini. Buradalar. Alt sıra takımlarına karşı zaten hep üstünler. E-Star'ı da yendiler. FPX'e yenirler. EDG'ye yenirler. Bunlar zaten sezonun başındaki maçları. RNG'ye yenirler ve TOP'a yenirler sezon boyunca. IG'yi de yendiler.
Yani IG'nin zaten toplamdaki mağlubiyet sayısına bakın. E-Star'a yenildiler, JD'ye yenildiler. Bu kadar. İki maç kaybetti IG. Birinci sıradaki IG. Bu JD Gaming'in ne kadar iyi bir takım olduğunu aslında gösteriyor. İkincisi, onların iyi bir nişancıya ihtiyacı vardı. O nişancıyı tekrardan Loken'e getirerek buldular. İyi bir ormancıyı tekrar buldular. Ya Flawless'ta biraz aksamalar vardı. Flawless sonra Kore'ye gitti. APK'de fena da bir sezon geçirmedi aslında Flawless ama iyi nişancıyı buldular. Zaten çok çok iyi. Bence dünyadaki en iyi 3 top laner'dan biri Zoom. Yani ben dışarıyla kıyaslanacak seviyede o kadar iyi olduğunu düşünüyorum ben. Zaten evladım. Boşa da sevmiyorum yani. Çok çok iyi sezon geçirdiler onun etrafında. Artı Yagao daha da olgunlaştı. Yagao'nun onun bir işte Kuro modeli oynadığı zaman daha iyi oynadığını söylemiştim ben daha önceden de. Bu sezonda o modele geçtiler tekrardan ve gayet iyi bir sezon JD Gaming 12-4 ile ikinci sırada. Gelelim birinci sıradaki takımımıza, Invictus Gaming, 2018 Dünya Şampiyonu, tekrardan form tuttular. Çok iyi bir sezon onlardan da. Bu süreçte sadece JD ve E-Star'a yenildiler. Bence JD'ye olan mağlubiyetleri E-Star mağlubiyetlerinden daha kötüydü bu arada. Daha endişe vericiydi. Ama sadece iki tane maç kaybettiler. Bunu hatırlatmak lazım. Ben bu takımın sadece bir problemi olduğunu düşünüyorum. Bütün takımlar içerisinde en az problemli olan takımın Invictus olduğunu düşünüyorum. Ve bu ormancıları değil. Bu The Shy. The Shy'ın şöyle bir problem olduğunu düşünüyorum ben. The Shy baskı kurulan bir eşleşmeye gittiği zaman ve rakip takım üzerine gittiği zaman Invictus Gaming maç kazanamıyor. Mesela RNG serisinde şöyle bir senaryo oldu. Dümdüz üzerine çöktü sürekli RNG The Shy'ın. Çöktüler çöktüler. Gank gank gank. Sürekli birileri geliyor. Rotasyonlar, kulesine mulesine baskı kuruyorlar. Kaybetti Invictus Gaming o maçı. Sonra ikinci maçta The Shy'a rahat edeceği bir eşleşme aldı Invictus Gaming. RNG bütün odağını Rookie'nin üstüne yıktı. Sürekli Rookie'ye gank gank gank. Sürekli birileri geliyor Rookie'nin üstüne. Rookie bir şekilde yine fayda verdi. En optimal, en yüksek performanslı olmasa da ve maçı kazandılar. Ben Invictus'un yenilebilme koşulunun sadece The Shy'ı bitirmekten geçtiğini düşünüyorum. Çünkü Rookie'yi bitiremiyorlar. Puff ve Southwind inanılmaz iyi eklemeler. Sezonun başından beri de çok da iyi performans gösterdi ikisi de. Ben zaten daha ikinci haftada falan Southwind Baolan'a dümdüz upgrade demiştim. Puff da bence çok iyi performans gösteriyor. JackeyLove hala bence upgrade değil. Ama yeterince iyi performans gösteriyor. Şampiyon yapabilecek kadar iyi performans gösteriyor. Ning'den çok Leyan'ı tercih etmeye başladılar. Zaten bu takımın bir tane sakin adama, daha usturuplu oynayan bir adama ihtiyacı olduğundan bahsetmiştik. Hatta o imkanları olsa keşke Karsa burada olsa demiştik geçen senede de. En azından Leyan biraz daha oyununu geliştirdi, oyununu olgunlaştırdı ve bireysel anlamda performansını arttırdıkça, sezon ilerledikçe daha da arttı zaten o performans ve birincilikte kalmayı başardı Invictus Gaming. Ben bu takımın yenilmesinin tek koşulunun The Shy'ın ağır bitirilmesinden geçtiğini düşünüyorum. Başka bir şekilde bu takımı kimsenin yenebileceğini düşünmüyorum. Sadece LPL'de değil, dünyada kimsenin yenebileceğini düşünmüyorum. Biraz büyük konuşmuş olabilirim ama burada da ikinci evladım Rookie var. O yüzden arkasındayım sonuna kadar. Gelelim playoff eşleşmelerimize. Şimdi playoff'un ilk turu. E-Star ve WE oynuyor. WE'nin ben E-Star'a karşı şansı olduğunu düşünmüyorum.
3'e karşı yarım diyorum. Belki bir maç alabilirler rastgele. Random bir şeyler olur. Çok kill alırlar falan. Ama eStar'ın ben dümdüz edeceğini düşünüyorum o eşleşmeyi. Diğer eşleşmemiz EDG RNG. Burası ilginç bir eşleşme. Burada açıkçası Uzi oynuyor olsa ben net şekilde RNG kazanır derdim. Betty hiç kötü performans göstermemiş olmamasına rağmen, yani gayet iyi oynuyor olmasına rağmen Betty, EDG'yi yenmek için bence Betty'den fazlasına ihtiyaçları var. Xiaohu'nun performansını arttırmaya ihtiyaçları var. Ama en önemlisi bence Langxi'nin performansını arttırmaya ihtiyaçları var. Langxi'den sezon boyunca hiçbir şey alamadılar. Şimdi diğer takımların üst koridorlarına bakıyorsunuz. Yani FPX'in şöyle bir planı var. Diğer koridorları o kadar güçlü, o haritada o kadar rahat hareket ediyorlar ki defansif oynatabiliyorlar üst koridorlarını. Invictus'ta muhtemelen dünyanın bir numarası var. JD'de de muhtemelen dünyanın iki numarası var yani. Aynı rolde. Onlarla mücadele edemiyorlar. Top Esports ortada büyük bir canavarları olduğu için üst koridoru defansif oynatabiliyor. Artı 369 gayet defansif oynamayı bilen de bir oyuncu. Ki bir de artık çok sert de bir nişancıları da var. Yani Uzi seviyesinde bir nişancıları da var. Orada da karşılık verirler Uzi olsa bile. O yüzden ne olursa olsun RNG'de Langxi'nin performansını artırması lazım. Valla ben açıkçası şöyle EDG'ye çoğu zaman güvenmem ama playoff serilerinde genelde özellikle Scout'un performansı artar. Ben bir şekilde az farklı da olsa EDG'nin avantajlı olduğunu düşünüyorum bu seride. 3-2 EDG diyeceğim bu seriye. Olası bir senaryoda. Tabii ki RNG de kazanabilir ama ben RNG'nin bu sezonu biraz feda ettiğini düşünüyorum ve o yüzden EDG'den yana kullanacağım oyumu. Çeyrek final eşleşmelerini de değerlendirelim. Buralar daha güzel olacak eşleşmeler. Top Esports ve eStar sezonu eşit skorda eşit maç galibiyetiyle bitiren iki takım. Diğer tarafta da FPX EDG ya da FPX RNG olacak. İki takımın da ben FPX'e karşı net şekilde şansı olduğunu düşünmüyorum. Maç bile alabileceklerini düşünmüyorum. Orası 3-0 bence. Net şekilde. Diğer taraf daha güzel bir eşleşme. Top eStars, E-Star, Top Esports ve eStar eşleşmesi. Ben direkt W'yi eledim. İnanılmaz agresif. Acayip orta koridor etrafında dönen, sürekli outplay'lerin uçuştuğu bir seri bekliyorum orada. İzlemenizi de şimdiden öneriyorum. Ben eStar'ın kesin gözüyle bakıyorum çıkmasına o çeyrek finale. Tabii ki hala çaylak bir takımlar, tabii ki dağılabilirler. Ama WE'de öyle çok tecrübeli falan bir takım değil. Orada da çok genç oyuncular oynuyor. Plex oynuyor, Morgan oynuyor. İşte Beishang oynuyor yani. Orası da çok genç bir takım. Çok problem yaşayacaklarını düşünmüyorum. Top Esports serisinde ama biraz farkın Karsa'dan yaratılacağını düşünüyorum. Çünkü eStar sezonun başından beri evet outplay'lere gidiyor, agresif oynuyor vesaire ama Karsa kariyeri boyunca, kariyerin başında zaten orada çok iyi agresif oynardı ama kariyerin ilerleyen dönemlerde agresif ormancıları söndürme konusunda çok iyi işler yaptı. Hatta belli bir dönem dünyanın en iyi jungler'larından biri olarak tartışılmasının sebebinde de zaten. Hala bence en tepe jungler'lardan biri. Ve en önemli sebebi bu. Agresif ormancıları çok red söndürebiliyor Karsa. Artı şu anda aşırı agresif de bir orta koridor oyuncusu var. İnanılmaz yetenekli bir orta koridor oyuncusu var yanında. Uzun süredir Xiaohu ile oynuyordu. RNG hiçbir zaman orta koridor odaklı bir takım olmamıştı. Ama Top Esports orta koridor odaklı bir takım.
O yüzden bu seride iyi bir seri olmasını, seyir zevki yüksek bir seri olmasını ama Karsa'nın fark yarattığı ve TES'in kazandığı bir seri olmasını bekliyorum. Yarı final serilerini şimdi değerlendirmeyeceğim. Onlar çeyrek finaller oynandıktan sonra değerlendirilecek diyelim ve sezonun ilk LPL değerlendirmesinin sonuna gelelim. Siz bu videoyu izledikten, yani ben bu videoyu yayına sunduktan yaklaşık 22-23 saat sonra LPL playoff'ları başlayacak. O maçları da yakalayabildiğinizi takip edin. Çünkü aynı zamanda aynı saatlerde LCK'de de yarı final oynanacak Dragon X ile T1 arasında. Ama diğer ligler, Batı ligleri, LCS ve LEC bittiği için bunları yakalayıp izleyebileceğinizi düşünüyorum. Şimdiden iyi seyirler. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.